Yeşilçam'ın usta ismi Nuri Alço'dan çocuk itirafı, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında adım attığı Yeşilçam'da birçok unutulmaz filmde kamera karşısına geçen, kendisinden otuz üç yaş küçük Burcu Sezginoğlu ile iki bin yirmide nikah masasına oturan Nuri Alço, önceki gün muhabirlerin bebek istiyor musunuz sorusuna yanıt verdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Nuri Alço, iki bin on dokuz yılında sevgilisi Burcu Sezginoğlu'na evlenme teklifi etmişti. Usta oyuncu, on bir yıldır birlikte olduğu Burcu Sezginoğlu ile iki bin yirmi yılında Beşiktaş Evlendirme Dairesi'nde kıyılan nikah sonrası hayatını birleştirmişti. Nasıl evlendiğimi ben de anlamadım. Ünlü sanatçı, aralarındaki otuz üç yaş fark nedeniyle çok konuşulan Burcu Sezginoğlu ile evliliğinden bahsetmişti. Bir çocuğum olabilirdi. Neslimin devam etmesi için bir evlat gerekiyordu ama olmadı. Kısmet değilmiş. üç sene önce nasıl evlendiğimi ben de anlamadım. Kısmetmiş. Hiç kimse evleneceğime inanmıyordu. Uzun birlikteliklerden sıkılıyorum. Evliliğim güzel gidiyor. Benim için ilişkide yaş farkı önemli değil. Evlat edinmeyi düşünmüştüm. Çocuk sahibi olmadığı için yaşadığı pişmanlıktan bahseden Nuri Alço, evlat edinmeyi düşünmüştüm. Olsun isterdim. Çocuğu genç yaşta yapmak çok güzel. Keşke o zaman aklımda olsaydı bu tür şeyler. Gençken yapılmalı ki çocukla beraber büyüyebilesin. Yaşıtlarıma bakıyorum da çocuklarıyla arkadaş gibiler. Hiç olmazsa hayatta her konuda güvendiği birileri var şeklinde konuşmuştu. Allah nasip ederse bebek istiyoruz. Önceki gün objektiflere takılan Nuri Alço'ya, bebek istiyor musunuz soruları yöneltti. Alço, Allah nasip ederse düşünüyoruz. Allah her şeyin hayırlısı versin. Soyadımızı devam ettirsin dedi.